Selam herkese, ben Serra. Şu anda sabah saat 8 zaten hani kalktım, elimi yüzümü yıkadım, geldim. Ben de bugün bir günümü planlı bir şekilde yaşayacağım. Bakalım ne değişecek, neler olacak. Bu yüzden aslında bugünün saat 6'da başlıyor olması lazımdı. Ama 6'da kalktıktan sonra ne yapıyorum ben ya diye düşünüp tekrar yattım. Kıyafetlerimizi giyeceğiz, yani pijamalardan kurtulacağız ve yürüyüşe gideceğiz. İçimden bir ses tekrar git uyu boş ver diyor ama yapmayacağım. Bunu yapmayacağım. Gidip yürüyeceğim. Tamam, şimdi bir saatlik yürüyüşümüze başladık. Hayatımda ilk defa sabah yürüyüşü yapıyorum. Hatta yürüyüş tarzında ilk defa bir yürüyüş yapıyorum. Burada da böyle deniz kenarında yürüyorum. O yüzden çok tatlı bir sürü martı var. İnşallah kafamı sıçmazlar. An itibariyle 35 dakika oldu. Ve yani sanki ben saatlerdir yürüyormuşum gibi hissediyorum. Bir saat zor bile olsa ne kaybedersin diye düşündüm. Arkadaşlar dalağımı kaybediyorum galiba. Evet. Bir saati tamamladım. Sabahleyin yürüyecekseniz Allah aşkına böyle güneşin geldiği bir yerde yürümeyin. Her yer gölge olsun. Zaten gölgede bile insan terliyor. Bir de güneşin böyle çarpıyor olması insanı daha da terletiyor. Yani bir ara dalağımı kaybediyordum. Su içerisinde <laughs> kaldım falan ama yılmadım. Bir saat yürüdüm. Zaten şu an ekranda var ama 5700 adım atmış oldum. 5700 adım da yaklaşık olarak 250 kaloriye değermiş. 250 kalori iyi. Yani sabah sabah yakmış oldum işte. Arkadaşlar şimdi kahvaltımızı hazırlayacağız. Aslında biraz geçti. Yani saat şu anda 11'e yaklaştı. Ne kadar aç durabileceğimi görmek istedim. Çok saçmaydı. Hayatımda kaçıncı, yani ikinci defa falan herhalde yumurta yapacağım. Evet, ocağı yaktım. Yani bunu başardım. Evet, sizi bir tık daha ocağa doğru çevirdim. Bu arada yani her yer her yerde ama burası mutfak. Şimdi bu bayağıdır pişiyor sanki. Bunu mu dökeceğim acaba? Yani kenarda olduğuna göre budur. Bakın normal bir yumurta değil. Bu özel bir yumurta. Çünkü benim yumurta. Şimdi amacım göbek olsun istiyorum, tamam mı? Yayılmasın istiyorum. Bu yüzden şuraya kırdım. Tamam, kırdık. Bismillah. Hayır! Ama bunun göbeği dağılırsa ben...
Arkadaşlar göbek olmadı. İstediğimizi başaramadık ama sonuç olarak en temel isteğimiz neydi? Yumurta yapmak. Yumurtayı yaptık. Ben göbek istedim. Göbek yapamadım. Daha yani kırarken göbeği yapamadım. Çok güzel kokuyor. Hadi gidip yiyelim. Arkadaşlar şimdi saat 11.30 ve yarım saat boyunca kitap okuyacağım. Dan Brown'un Kayıp Sembol kitabını okuyacağım. Aslında çok akıcı bir kitap. Gerçekten çok güzel gidiyor. O yüzden yarım saat boyunca bakalım kaç sayfa okuyabileceğim. Başlayalım. Tamamdır. Şimdi kitap okumamı bitirdim. Okudum okudum. Aktı gitti. Bu arada gerçekten Dan Brown'un kitapları çok güzel ama üst üste hep Dan Brown okuyunca sıkıyormuş. Bunu da bir ipucu olarak söyleyeyim dedim. Çünkü Dan Brown'un yani şu an 3. kitabını falan okuyorum ve hep böyle üst üste okuduğum için sıkılmaya başladım. O yüzden bu birazcık daha yavaş gidiyor. Akşam 2 saatlik bir dersim var. Onun için bir ödev yapıyor olmam lazım. Şimdi onu yapacağım. Şimdi sıra geldi bayağıdır ertelediğim bir şey yapmaya. Çekmek istediğim videoların ana fikrini yazıyorum. Ben bazen hani aklıma bir şey geldiği zaman ya şu konuyla da alakalı bir şey çekeyim diye düşünüp onu yazıyorum. Ama bir tek o başlığı yazarak bitmiyor tabii ki video. O videonun içeriğinin nasıl olacağı ve içerisinde akışın nasıl ilerlemesi gerektiğini de düşünüyor olmak lazım. Burada başlığı ya da ana fikri belli ama içerisinde hangi konulara değineceğim, neler anlatacağım, nasıl bir sırayla anlatacağım, bunları yazacağız şimdi birlikte. Birlikte dediğimde ben yazacağım yani. Şimdi <laughs> bu kadar çalışmanın üstüne ruhumuzu ve zihnimizi ve bedenimizi dinlendirmek için ne yapacağız biliyor musunuz? Yoga yapacağız. <laughs> Bugün verimli bir gün. Bu yüzden yoga yapacağız. Burası tam yogalık. Yani burası tam ama bir tık küçükmüş. Bir de hangi kombinle yapacağımı da göstermek istiyorum. Öncelikle üstümde matımla uyuşan bir renk seçtim. Renk uyumu olsun diye. Çok uyuşmuyor. Uyuşmuyormuş çok. Ama ikisi de mor ailesinden. Altıma da <laughs> ne yapıyorum ben ya? Altıma da mükemmel bir kombin olabilmesi açısından Böyle bir şey giydim. Size taşlarımı göstermek istiyorum. Çünkü benim taşlarım var. 4 tane. Bir tane akik var. Böyle bir akik küçük. Hepsinde bu aparattan var. Çünkü belki kolye olarak da kullanırım diye düşünmüştüm. Bir tane pembe kuvars var. Zaten pembe kuvars artık çok ünlü bir taş haline geldi. Bir de güzel bir taş, yani güzel gözüküyor. Bu kuvars ailesindeki taşların gerçek olup olmadığını anlamak için cama biraz sürtüyorsunuz. Ve eğer ki beyaz bir çizgi gibi bir şey bırakıyorsa ya da kendisi hasar görmeden karşıdaki cama biraz hasar veriyorsa onlar gerçek oluyormuş. Bir tane ametist var. Bu da çok tatlı gözüküyor. Bakın. Son olarak bir tane de sitrinim var. Bu benim favori taşım, sitrin. Gözüme sokuyormuşum böyle yapa yapa. Yoga kombinimin yanında bir de yoga saçı lazım.
A few moments later.
Yoga bitti bu arada. Yani zaten bittim, ben de bittim. O anları gösteremeyeceğim. Çünkü yani benden başka kimsenin görmüyor olması lazım. Böyle verimli bir gün nasıl olur onu çekiyorum.
Çek. Ben de öğreneyim.
<laughs>
Torunumun nasıl başarılı, marifetli olduğunu.
Evet, bu yogayı ve meditasyonu yaptıktan sonra şimdi sıra süt ve kurabiye keyfinde. Şimdi 9'da 11 arasında derste olacağım. Yani planlı bir gün olduğu için <laughs> bunu da video içerisinde 1 milyon kere söyledim ama hani günümü böyle şey yaptığım için, verimli geçirmeye çalıştığım için söylemek istedim size de. Heyecanlıyım. Her seferinde heyecanlanmaktan bıktım ama yine heyecanlıyım.
2 hours later.
Arkadaşlar şimdi saat 11'i 5 geçiyor falan. Bu derslerde zorlandığım bir diğer şey de daha önce hayatımda zaten Türkçe bilmeyen herhangi bir insanla karşılıklı konuşmamışım İngilizce bir şekilde. Bu böyle hayatımdaki ilkler olduğu için zaten bu başlı başına zor bir şey. Bir de derste benim en böyle tıkandığım konu şu. Birebir bir ders değil, birkaç tane daha öğrenci oluyor ama gerçekten güzel geçiyor. Benim bu derslerde de en gerildiğim anlardan bir tanesi hocaların gruplara ayırıyor olması. Hocalar işledikleri konuyla alakalı o anda sizi kaç kişiyseniz gruba ayırıyorlar. O anda yapmanız için veriyor böyle bir ödevi. Ve o anda gruplara ayrıldığınız zaman karşıdaki kişiyle daha çok konuşmak zorunda kalıyorsunuz. Yani aranızda bir iletişimin oluyor olması lazım. Ki bir de bunlar grup ödevleri oluyor genellikle. Biz bugün cümle üzerinden vurguları işledik. Hoca dedi ki ben size iki kişi, iki kişi, 4 kişiydik zaten. İki kişi, iki kişi gruplara ayırıyorum. İki tane gruplara ayıracağım. Ve cümlenizde ben bir kahve isterim. Ve bu cümlenin işte her bir kelimesine vurgu yapıldığı zaman ne anlama geldiğini grup arkadaşınızla birlikte Yazın dedi. Çok tatlı bir kızla aslında grup oldum ama grup olduğum zaten ben <laughs> heyecanlanıyorum. Bir de üstüne üstlük gruptaki arkadaşım tam olarak ne yapmamız gerektiğini anlamadı. Bu sefer benim anlatmam gerekti. Yani Türkçesini bile gerçekten zar zor anlatırım. Bir de bunu İngilizce anlatmam lazım. Kızın da ana dili İngilizce değil. Bu sefer sen mükemmel bir şekilde İngilizce konuşsan da tam olarak anlayamıyor. Kız baktı ben hiçbir şey anlatamıyorum. Anlattığımı da anlamıyor. Şak diye bir anda çıktı. Çok utanç verici anlar yaşanabiliyor. Zaten bakın domates oldum. Yani bir anda orada kız beni şak diye bıraktı. Ya haklı, haklı. Bırakmak da haklı ama insan öncesinde de hani sen anlatamıyorsun ben gidiyorum falan der. Bir anda böyle şak diye gidince ne oluyor oldum. Herhangi bir şeyde eğer ki zorlanmazsanız bu gelişmediğiniz anlamına gelir. Bu yüzden gelişiyoruz arkadaşlar. Çok şey yapmayalım. Zaten yani hayatımda daha kaç kere göreceğim bir insan olduğu için evet böyle düşünelim. Kendimizi avutalım. Arkadaşlar şimdi dedim ki gece gece neden bir yürüyüşe gitmeyeyim diye düşündüm. Gecenin saat 11.30'unda. Ve şimdi yürüyüşe geldim, indim. Şu anda bu videoda hem sabahleyin hem de akşamleyin yürüdük. Ve gerçekten akşam yürüyüşlerini hiçbir şey değiştirmem. Sabahleyin yana yana yürürken şimdi ferahlar içerisinde yürüyoruz mis gibi yani. Oh. Böyle bakın, böyle yaptılar. Çok da dikkat çekiyorum şu anda telefonu kaldırıp kendime tuttuğum için. Ama olsun. <laughs> Anlık bir özgüven. Arkadaşlar video burada bitti. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Benim için verimli geçti bu arada. Bayağıdır yapmak istediğim her şeyi yaptım. Bir kere sabahleyin hayatımda ilk defa kalkıp yürüyüş yaptım. Sonrasında gün içerisinde yapmam gereken ödevlerimi, ertelediğim YouTube fikirlerini yazdım. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şu anda çıkan videoya tıklayarak da bir önceki videoma gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.